2023'te ey Kılıçdaroğlu diyor, buradan size söylüyorum. 2023'te Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti ve Cumhur İttifakı sizi öyle bir hezimete uğratacak ki sokağa çıkacak yüzünüz kalmayacak. Bak sen lafa bak. Kılıçdaroğlu ne yapmış da sokağa çıkacak yüzü kalmayacakmış? Süleyman Soylu bir cevap ver, ne yapmış? Mesela Süleyman Soylu Demokrat Parti Genel Başkanı iken kendi iç çamaşırlarını partiye ödetmiş de Anayasa Mahkemesi bunu tescil mi etmiş, sokağa çıkacak yüzü olmasın? Mesela Demokrat Parti referandumda hayır oyu vermeye karar vermişken sen FETÖ'nün talimat ve finansmanıyla 51 ili gezip FETÖ lehine evet oyuna çalışmış da partisinden ihraç mı olmuş? O darbecilerin teknesine su taşıdı diye şimdi insan içine çıkacak yüzü olmasın? Ne yapmış Kemal Kılıçdaroğlu? Dün küfrettiği adamın, en ağır sözleri söylediği adamın emrine de girmiş. Ondan mı utanacakmış şimdi? Ne yapmış Silivri Emniyet Müdürü'nü gecenin üçünde telefonlarda taciz ettirip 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 intiharına mı sebep olmuş da utansın, sokağa çıkamasın Kılıçdaroğlu? Ne yapmış? Sezgin Baran Korkmaz'ı çağırıp seni alacaklar, yurt dışına kaç demiş de ertesi gün Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına kaçmış. Senin ekip de gidip oteline çökmüş. Bunu mu yapmış Kemal Kılıçdaroğlu, insan içine çıkacak yüzü olmasın? Organize suç örgütü liderleriyle içli dışlı olmuş. Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Albayrak'a kumpaslar kurmuş. Verdiği sözü tutamayınca hedef olmuş. İnsan içine çıkamayacak. Bu mu? Ey Süleyman Soylu! Sedat Peker sopayı kaldırınca pısıp susuyorsun. Birazcık sopa inince kalkıp bize efeleniyorsun. Bak Süleyman Soylu, Sedat Peker'in sopasından korkma. Sen seçmenin sopasından kork, Allah'ın sopasından kork.